Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yeni deneme bonusu vermeye başladı. Diğeri ise yakın zamanda açıldı arkadaşlar. Hemen sırasıyla başlamak istiyorum. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere yeni üyelere üç yüz T L yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi dört. Bu üç yüz T L nakit olarak veriliyor arkadaşlar. Slot alanında, canlı kazino alanında ve spor alanında kullanabiliyorsunuz. Slot ve canlı kazino alanında dilediğiniz gibi bahis yapabiliyor musunuz? Free spin satın alımı da serbestmiş. Eğer sporda kullanacaksanız da minimum bir seksen oranından kupon yapmanız lazımmış. dört K yaparsanız dört yüz, beş K yaparsanız beş yüz, altı K yaparsanız altı yüz, on K yaparsanız da yatırım şartsız olarak bin T L çekebiliyormuşsunuz. Arkadaşlar site deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Şimdi muhtemelen ben videoyu paylaşır paylaşmaz bir yoğunluk olacaktır. Umarım yoğunluk olunca bonusu kaldırdık demezler. Sitenin adı Jewelbets. Nasıl yazıldığını ekranda gösterdim arkadaşlar. Dostlarım bu noktada beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Beğeniyi hatırlatmadığım zaman beğenilerimiz yüzde üçü geçmiyor. O yüzden hatırlatmak istedim. Rica ederim lütfen beğeni atın. Hadi şimdi yatırım şartsız deneme bonusu veren ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz free spin ya da yüz free bet deneme bonusu veriyor. İkinci siteyi çok hızlı anlatacağım çünkü aranma talebi oluşturuyorsunuz, sonra arayıp deneme bonusunu veriyorlar. Böyle teferruatlı bonusları ben çok sevmiyorum. Sizin de sevmediğinizi biliyorum. Ancak isteyenler olabilir. O yüzden hızdan anlatacağım arkadaşlar. Yatırım şartı yok. Aranma talebi oluşturuyorsunuz. yirmi dört saat içinde arayacağız diyorlar. Beni iki üç saat içinde aradılar ama siz ne kadar sürede ararlar bilmiyorum arkadaşlar. bir K yaparsanız iki yüz elli, iki K yaparsanız üç yüz elli, üç K yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Sitenin adı Sahnebet, güncel adresi de üç yüz kırk dokuz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Eğer benim güvenip oynadığım siteleri merak ediyorsanız sol altta beş yüz T L deneme bonusu veren güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum. O videomu da izleyebilirsiniz. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.